Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine E T S ikiye devam ediyoruz. Ve oyuncuyuz biz tarafından çıkmış olan Mercedes Travego iki bin on altı model ile karşınızdayım. Yani şöyle gelelim. Yeni kasa Travego on beş desek daha iyi geldi arkadaşlar. <laughs> Bugün bununla oynayacağız. Ee, hatta şöyle bir kimler yapmış, emeği geçenlerden bahsedelim. Proje sahibi oyuncuyuz biz Mox, e, Model, e, Jack, e, ne yazıyor? jekich one, e, Mahyar Gashemi interior, Arda Sağlam, e, Model düzenleme, oyun aktarma, Artin Kazanciyan, Fmod Ses Motoru, Kriechbaum, Max yirmi yedi on iki, Freelance, e, Amin Babei, Firma Kaplamaları Bey Bedros, Abdullah Zengin, Burak Bıkmaz, Hasan Çekdar yapmış arkadaşlar. Yapan arkadaşlara şimdiden teşekkür ediyoruz arkadaşlar. E, şu anda, e, ön siparişli arkadaşlar bu, e, Travego. E, yani şöyle söyleyeyim. Erken erişimde olduğu için şu anda ücretli veriliyor. Ee, eğer ki şöyle söyleyeyim, tam bittiği an arkadaşlar, şu an hala yapım aşamasına devam ediyor. Sağ olsun Hakan abi de, Hakan Kargı'ya selam olsun. Hakan abiden rica ettim, sağ olsun bana da gönderdi. Ee, şu anda erken erişimde ücretli arkadaşlar. Ama tam sürüm olduğu zaman, yani Travego, bu Travego hala yapım aşa-, aşamasında olduğu için bittiği anda ücretsiz olacak. Haberiniz olsun. Zaten aynı linkten ulaşabiliyorsunuz. Ben linki aşağıya koyarım zaten, sıkıntı yok. Haberiniz olsun arkadaşlar. Ben de Hakan abiye buradan teşekkür ediyorum. Sağ olsun, e, bana da gönderdi. E, şöyle, e, rotamızı göstereyim. Türkiye haritasındayız arkadaşlar. Denizli'den Eskişehir'e doğru bir seferimiz olacak. Şöyle bir yakından göstereyim arkadaşlar. Gerçekten güzel detaylar, detaylar var araçta. Gördüğünüz gibi. Şu, e, ışıklandırma bölümünü siyah yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Siyah buna yakışıklığını düşünüyorum. İşte, e, ızgara bölümlerini değiştirebiliyorsunuz. Yani siyah, işte, e, normal boyalı falan yapabiliyorsunuz. Jantları çok beğendim. Jantlara gerçekten hayran oldum diyebilirim arkadaşlar. Görüyorsunuz Travego yeni model, yeni kasa Travego'nun jantları benim hoşuma gitti. Hatta bakın görüntüleri görüyorsunuzdur. Görüntüler çok hoşuma gitti. Şöyle diğer taraftan da bakalım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu şekilde. Kamil Koç kullanıyorum. Ee, yine güzel firma paketleri de var, var arkadaşlar. Bakalım, e, kam, kam, kam sürüm çıktığında bakalım nasıl eklenecek. Farklı yine, e, şeyler eklenecek mi? Ben de merak ediyorum. Görüyorsunuz. Şöyle içeriye geçelim. Farklı skinler eklenebilir bu arada. Koltuklarımız değişebiliyor. Koltukları gerçekten çok beğendim. Bakın görüyorsunuz. Mavi, kırmızı, sarı hepsi bu şekilde, e, görebiliyorsunuz. Yani değiştirebiliyorsunuz. İşte perdeler, işte şuradaki perdeler mavi yapabiliyorsunuz. Kırmızı var, her şeyi var. Şu üst bölüm bakın, şuradaki bölümde rengi de değişebiliyor.
Bu detaylar çok iyi. Hazır ben de Kamil Koç'u seçtiğim için ben de mavi kullanayım dedim. Şöyle aracın içine geçelim arkadaşlar. Aracın içi de çok kaliteli görüyorsunuz. Görüntüleri falan gerçekten çok efsane. Vites topusunu değiştirebiliyorsunuz. Yani rengini. Şu anda normal ve ağaç, yani, ee, ağaç kaplama seçeneği var. Ee, bakalım farklı bir şey eklenecek mi, ben de merak ediyorum. Dediğim gibi tekrardan söylüyorum. Şu anda erken erişimde olduğu için ücretli. Ee, e, bu bittiğinde ücretsiz olacak, haberiniz olsun arkadaşlar. Tekrardan duyurmuş olayım. Şöyle bir kontağı açalım. Görüyorsunuz gerçekten çok iyi. Ee, bu arada bunda geri kamerası da varmış ama ben manuel kullandığım için maalesef evet, e, bu manuelde maalesef geri kamerası görünmüyor. Şuradaki navigasyondan görebilirsiniz. Otomatik kullanırsanız ancak devreye giriyor. Bu, e, oyuncu yüz bilgisiyle alakalı bir durum değil. Bu oyunun, e, oyun ile alakalı bir durum. E, direksiyonun şuradaki, e, tuş panellerin rengi değişebiliyor. Onu da beyaz yaptım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Her şey bu şekilde. Yavaştan çıkalım. Kapımız açılabiliyor zaten. Görüyorsunuz. Camımız da açılabiliyor. Cam detayı hoşuma gitti tabii ki. Görüyorsunuz. Cam detayını iyi, çok detaylı yapmışlar. Hadi bakalım. Yavaştan seferimiz başlasın. Kapımızı kapatalım. Bu arada oyunun sesi bayağı bir kısık geliyor bana. Onu bir arttırayım. Kısmış mıydık biz bunu? Aynen. Şöyle iyi galiba, aynen. Hop, bariyerleri çarpmayalım. Evet gençler, gördüğünüz gibi Travego iki bin on altıda çıkmış oldu. Bunu da bekliyoruz açıkçası. Aklıma da gelmiş ki aslında, dedim belki yapabilirler diye düşündüm. Hakan abiler falan. Tekrardan Hakan abiye teşekkür ediyorum. Sağ olsun bu modu bana gönderdi. Ayrıca çok geçmiş olsun. Ona da buradan tekrardan geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Bir, e, bir, e, ameliyat oldu arkadaşlar kendisi. Bu grafik sıfır mı bende? Tabi. <laughs> Grafiksiz başlamışız. Allah'ım yarabbim ya. <laughs> Ben de diyorum niye araçlar gelmiyor? Oha, ışık bir anda gitti geldi.
Hadi bakalım. Tam gaz devam ki. Retarderimiz de bu şekilde. Evet gençler. Güzel bir şekilde izleniyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, devamı da gelecek. Bilginiz olsun. Ee, gerçekten hakikaten ee, nasıl diyeyim hani hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Ee, işte canlı yayınlarımızı kaçırmıyorsunuz. Üst- Üstüne bir de hani en son attığımız videolar gerçekten güzel izleniyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Devamı gelsin istiyorsanız arkadaşlar lütfen kanala abone olmayı ve e, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Kornalarımıza bakalım. Bu birinci kornamız. Bu da ikinci kornamız. O bizim meşhur havalı korna yok. <laughs> Bizim meşhur havalı kornamız yok. Bakalım belki ekleyebilirler. Tam bilmiyorum da. Belki e, tam sürüm çıktığı anda, yani otobüsün tam versiyonu çıktığı anda belki eklenebilir. Bu arada şu yol bilgisayarlarına bakalım. İşte benzin gösteriyor. Bunu tam bilmiyorum. Burada bir şey açılmamış. Bu da yolun şeyini gösteriyor. Bak bu çok güzel. Asistan sistemleri diye bir şey yazılmış üstüne. Başka neyimiz var? Ha, otobüsün aracın durumu, bakımı, yani aracın durumunu gösteriyor. Başka neyimiz var? Buna da bakalım. Ba- hava basıncı, soğutma maddesi, anlık ısı. Ha. Şunda kalsın. Bu güzel görünüyor. Sileceklere bakalım. O silecekler güzel çalışıyor. <clears throat> Evet, üç numaralı kamera bu şekilde arkadaşlar. Zaten bütün otobüslerde böyle artık. Hani ee, şu şekilde kameralarımız var. üç numaralı kamerayı açtığınız zaman e, zoomlanmış gibi oluyor. Zaten artık bütün otobüslerde o şekilde arkadaşlar. Yani normal üç numaralı kamerada böyle kuş bakışı kamerası olurdu. Ama Oyuncuyuz Biz'in herhangi bir otobüs modunu kurduğunuz zaman arkadaşlar üç numaralı kamera artık böyle e, bu şekilde olmuş oluyor. Zaten bunu şeyden biliyorsunuz. Scania Kornik otobüsü var hatırlarsanız. O aklıma geldi. Onda da vardı bu özellik. Aha dur lan, motor fren kontrol ederken çarpıyoruz. Anam anam anam, yavaş yavaş. Motor freni sesi çok az geliyor. Onu fark ettim. <clears throat> Şuradan dönelim. Bu arada artık şu bir an önce şu şeyi bekliyorum ya. Otogarlı Y K S Türkiye haritasını bekliyorum. Artık çıksa da şöyle otogar seferleri yapsak. <laughs> Ama o, o işten bayağı uzun arkadaşlar. Hani e, hani kolay bir şey değil. Biraz zor zor yani zor olacak, onu da söyleyeyim yani. Yani bu kolay bir şey değil. Bir de eski haritanın üzerinden gidiyorlar. Yani Royal Center üzerinden değil, eski haritanın üzerinden gidip toplamda seksen bir il olacak yani, onu da söyleyeyim. Yani tüm iller yapılacak. Allah yardımcılar olsun vallahi, ne diyeyim. <clears throat> Heh. Aferin lan. Adam bana yol verdi. Normalde bunlar biliyorsun benim önüme kır, önüme kırmakta meşhurdur kendileri. <laughs> Kapıyı açalım. Biraz kapı açık gidelim. Re Rekarlar açık kalmış. Aslında kapıyı kapatalım da camı açalım. Çok çok fazla ben cam açmıyorum ya. Aynen. Şöyle. Aynen şu seviyeye yeter. Oo bak bu dinlenme tesisi çok iyi ya. Vay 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 vay. Bak buraya girmek lazım. Bak burayı ilk defa keşfettim ha.
Vallahi burayı ilk defa keşfettim. Yalnız gösterge paneli, işte kilometre ve devir göstergesi, devir saatinin gösterge ışıkları gerçekten hoşuma gitti. Görüyorsunuz çok detaylı yapılmış. Şöyle sinyali de gösterelim arkadaşlar. Bu şekilde. Ya göklere yakınca alttaki şeyler dönüyor. Vay be ulan detaylar çok iyi. Bu arada bir arkadaşımız bana Instagram'dan şey yazdı. Ee, bu sinyallere kadar kolun nereden buldun diye. Arkadaşlar zaten açıkladım da tekrar söylüyorum. SimCustom T R Instagram hesabından Hüseyin abiyle konuşabilirsiniz. SimCustom T R yazarsanız zaten çıkacak. Ee, zaten ben kaç tane videoda anlatmıştım. Ee, tekrardan söylüyorum. Bu ekipmanları almak isteyenler varsa SimCustom T R ekibinden Hüseyin abiyle konuşayım derken yine önüme kırmalar başladı. Her zaman olduğu gibi. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım biz buradan devam edelim de kavga etmeyelim şu adamlarla. <laughs> Ee, kendi Hüseyin abiyle konuşup, e, alabilirsiniz arkadaşlar. Zaten, e, kargo ile direkt, e, istediğiniz yere geliyor. Zaten yeni ekipmanlar çıkarttı. İşte, e, H vites olsun, manuel vites olsun, e, kontak anahtarı olsun, işte, e, efendime söyleyeyim buton box olsun. Gerçekten çok güzel, e, şeyler yapıyor. Ona da buradan selamlar olsun. Hatta bana öyle bir şey anlattı ki onu açıklamayacağım. Öyle bir projede geliyor ki. Ama burada söylemem abi. Hiçbir zaman söylemem. Bu, o, bak bunu anı şeyler de bilmiyor. Bizim ekip de bilmiyor. Bunu Hüseyin abiyle ben saklarım abi. O yüzden kimseye söylemeyeceğim. Bana baskı yapmayın kardeşim. Hiçbir şekilde bana baskı yapmayın. <laughs> Hatta şöyle de söyleyeyim arkadaşlar. Ee, zaten bu otobüsün linkini aşağıya bırakacağım yani, e, satın alma sitesini. Yani Oyuncuyuz Biz'in sitesinde. Orada zaten Hüseyin abinin iste-, şeyi var zaten. Oyuncuyuz Biz'de, e, Oyuncuyuz Biz sitesinde de zaten, e, bu Hüseyin abinin ekipmanlarını da orada bağlantısını da koymuşlar. Yani sinyallere kargarı. Demek ki Hakan abiler de onu almış. Abi bir kere adam yapıyor yani. Şuraya baksana. Bak gerçekten çok memnunum. Bak bana bir tane sıkıntı çıkarttırmadı yani.
Bütün Logitech'in tüm direksiyonlarına uyumludur. Ee, G F G K'de kullandım. Yalnız G F G K'deki e, retarder sistemini şöyle yaptım. Şimdi şu bölümde biliyorsunuz şuradan şurasında bir tane otomatik vites var şeyde. O yüzden şuraya almamı engelliyor hani retarder şeyini. Ben de vitesin altına monte ettim yani yapıştırdım. Arka, arka tarafta onun bir bank sistemi var iki taraflı. Önlü arkalı bank sistemi olduğu için rahat bir şekilde yapıştırdım zaten çıkmadı bir şekilde. Ee, oraya eğer G F G K kullanıyorsanız vitesin oraya yapın. Vitesin altına hemen. Sıkıntı olmaz. Ben öyle kullanmıştım bunun zamanında. İşte G yirmi yedi, G yirmi beş, G yirmi dokuz kullan, şu an kullanmış olduğum G yirmi dokuz, G dokuz yüz yirmi, yeni çıkan G dokuz yüz yirmi üç hepsiyle uyumlu. Thrustmaster'ın tüm serilerine uyumlu olur. Zaten Thrustmaster'ın şeyi, şuradaki base o kadar büyük ki. O buralar bayağı virajlı, o yüzden yavaş gitmek lazım. Base o kadar büyük ki yani her şekilde sığıyor yani. Rahat bir şekilde oturuyor yani. Şimdi eee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yakında buraya bir tane kontak anahtarı almayı düşünüyorum. Eee, onun iki tane seçeneği var. Birincisi kontak, kontak anahtarı arka e, yanlara otomatik vites. Diğeri de normal sadece kontak anahtarı oluyor. Şimdi Hüseyin abiyle zaten boş bir zamanla konuşacağım. Eee, oraya nasıl yani şun tam şunun altına abi. Yani sol tarafa uymaz. Zaten masanın altına sabitliyorsunuz. Muhtemelen yine onu e, önlü arkalı bank sistemiyledir. Başka türlü olmaz zaten. Oraya şuraya oturtacağım inşallah. Şöyle güzelce kontak anahtarıyla birlikte şey yapacak. Zaten başka bir şey <laughs> almamaya gerek yok bu saatten sonra. Zaten şuraya kurdum mu güzel oluyor. Bakalım. Ya bir de şey düşünüyorum da. Şu bölgeye, tabii siz kameradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şu bölgeye el freni, imdat freni düşünüyorum ama şu anda aslında alsam mı almasam mı diye kafaya taktım iyice. Yani tam da bilemiyorum. Ama bakarız duruma göre. Ama önce- öncelikle şu kontak anahtarı işini halletmem lazım. Kontağı halledelim, gerisi kolay zaten. Abi otobüsün şeyi çok iyi ya. Şöyle ha aynen bak bunlara varmış. <laughs> Ama bir şey diyeceğim abi, şu ayna çok yamuk kurmuş. <laughs> Valla. O yamuk mu? Gerçekten mi böyle? Çok dikkatimi çekmedi ama. Vallahi dikkatimi de çekmedi o görüntü. Biraz daha kafayı aşağı eğelim abi. Tam kok şey aracın için. Heh. Şöyle gel benim için. Bu arada Eskişehir'e gelmişiz. Se- yetmiş kilometre kaldı.
Aynen yavaştan Eskişehir'e doğru geldik. Az kaldı. Yalnız enteresan olayı şu abi. Solda kırmızı yanıyor. Sağda yeşil yanıyor. Bu arada arkadaşlar sizden bir ricam olacak. Ee, lütfen yorumların altına abi işte bugün canlı yayın varmış, işte kardeşim bugün ne zaman canlı yayın yapacaksın diye birçok soru geliyor. Arkadaşlar ben ya cuma yapıyorum ya cumartesi veya bo-, baş-, boş olduğum zaman da cuma cumartesi günü üst üste yapıyorum. Yani benim hafta içi yapmam mümkün değil. Bakın ben akşamları çıkıyorum zaten. Akşamın karanlığında eve geliyorum. Yani, e, lütfen rica edeceğim burada, e, hani canlı yayın ne zaman falan yazmayın. Ben zaten sürekli söylüyorum ya cuma olacak ya cumartesi. Hani hafta içi benim yayın yapmam mümkünatı yok. Yani pazartesiden perşembeye kadar benim yapmam mümkünatım yok. Ha video gelebilir, o ayrı bir konu ama benden hani o, işte hafta içi yayın beklemeyin. Per-, pazartesiden perşembeye kadar benden yayın beklemeyin arkadaşlar. Gerçekten çok yoğun çalışıyorum. Hani, e, rica edeceğim, e, bu konuda lütfen yazmayın. Sizden tek isteğim bu. Yapsak da cuma ya da cumartesi günleri oluyor. E, veya müsait olduğum zaman ki geçen hafta da gördünüz. Müsait olduğum zaman, müsait olduğum zaman da cuma cumartesi üst üste yapıyorum.
Yani o yüzden sizden rica ediyorum. Lütfen işte bugün canlı yayın var mı? Ne zaman yapacaksın diye yorumlar yazmayın arkadaşlar. Zaten günümüz belli. Hani benim pazartesiden perşembeye kadar benim yay-, yayın yapma mümkünatım yok. Onu da söyleyeyim yani. Evet gençler, Eskişehir'e geldik. Organize sanayi bölgesinde bitireceğiz. Şöyle servise değil de şeyle bitirelim ya. Şu ileride bir yer vardır illaki. Burayı güzel yapmışlar. Şurada, şurada yer var mı? Gerçi aynı yere çıkıyoruz ama. Şuraya çekeyim ya. Zaten gelen giden olmaz. Aynen şuraya çekelim. Şöyle kapımızı açalım arkadaşlar. Şöyle dışkanga görüyorsunuz. Hakikaten çok iyi yapmış adamlar ya. Ele-, elinize sağlık beyler. Evet, aracımızı stop etmiş bulunmaktayız. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Oyuncuyuz biz ekibine de sonsuz se- selamlarımızı gönderelim. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar, şu anda erken erişim olduğu için e, ücretli e, e, full full çıktığı anda, yani e, mod bittiği anda arkadaşlar ücretsiz bir şekilde oynayabileceksiniz arkadaşlar, haberiniz olsun. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımıza görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.